Başkanım. Hoş geldin. Bana dediler ki 13 kişi geldi. Aman dedim, dayak yemeyelim, hemen içeri alma o zaman. <laughs>
Sayın Bakanım.
Evet, hoş geldiniz. Sağ olasın. Merhaba. Merhaba, nasılsınız?
İzledim abi.
Hoş geldin.
Hayırlı
Yok ama tabii yine de konuşmak isteyen, söz almak isteyen varsa konuşabilir.
Tabii. Ben de bir kısa böyle herkes kendini tanıtsın.
Cumhuriyeti burayı vatan bildik. Şu an görevdeyim. Geçmiş dönemde bir siyasi partide şu an görev yapıyorum. Bize düşen ne varsa adına orada yardımcı olmaya uğraşıyoruz.
Ya zaten önemli olan ne biliyor musun? Yani bu.
Evet. Bize
Ha, tabii şimdi bazı sivil toplum örgütlerinde var, çıkıyorlar, şov yapıyorlar, o ayrı bir olay. Yani ona bir şey demiyorum. Onu da ayırmak lazım. Yani sırf kendi
Sayın Bakanım geciktim. Sebebi de yine bir vicdan muhasebesiydi. Yani bana yardımcı olmak babında arabamla aldım getirdim, elçiye bıraktım. Dönüşte de onun havaalanına bırakacağım. Yani böyle bir bizim toplumda bu vicdan başka.
Evet Sayın Bakanım, öncelikle bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Karadeniz Kültür Derneği olarak Karadeniz kökenli bir bakanı ziyaret etmenin onurunu ve şerefini yaşıyoruz. Gönlümüz ister ki Karadeniz kökenli bakanlarımız çoğalsın, parlamentoda temsiliyet oranımız yükselsin. Hedefimiz ve amacımız bu olsun. Biliyorsunuz ki Karadeniz Kültür Derneği 1992 yılında kuruldu. Zaten bunları size çok anlatmak yersiz ama ben yine de tekrarlayayım. 1975 yılında buraya gelen, burayı vatan olarak benimseyen, kök salan, buranın mihenk taşı olan <clears throat> büyüklerimiz 1992 yılında bir araya gelerek Karadeniz Kültür Derneği'ni kurmuştur. Karadeniz Kültür Derneği 21 yıllık özgeçmişinde kurumsal yapısını tamamlamış. Şimdi artık sosyal projeler üreten, yapısını tamamen değiştirip ülkenin tüm çıkarları, menfaatleri, doğruları neyse onlar yolunda çalışan, demokrasinin işlemesiyle ilgili almış olduğu kararları benimseyen, bu konuyla ilgili de bütün bakanlık ve siyasi partilerle işler yapan bir yapıya kavuşmuştur. Bizi sevindiren tarafı her zaman şu olmuştur. Karadeniz Kültür Derneği hiçbir zaman bir siyasi partinin arka bahçesi olmamış. Tüm siyasi partilerle eşit mesafede olmuş. Hiçbir seçim döneminde de bizi bu şekilde rencide edecek bir yapısı olmaması bizi ayrıyetten mutlu etmiştir. Biliyorsunuz ki Karadeniz Kültür Derneği bir yıl içerisinde 10 tane büyük etkinlik yapmaktadır. Bunları saymak gerekiyorsa her yıl Eylül'ün ilk haftası Yayla Şenliğimiz, mütakiben hemen ardından Aralık ayında Hamsi Festivali, Şubat ayında Mehmet Güneş Yüksekokulu'nda Ağaç Bayramımız, mütakiben festivallerde yapmış olduğumuz 4 tane Karadeniz Gecesi, mütakiben de üniversite öğrenci birlikleriyle beraber Forum günlerimiz mevcuttur. Bu ülkede yaşayan en büyük sivil toplum örgütü olan Karadeniz Kültür Derneği dışında da hiçbir sivil toplum örgütü bu türde etkinlikler yapmamaktadır. Dernekler kendi tüzük esaslarına göre çalışmalı. Bu ülkeye mutlaka bir şeyler katmalı. Sadece ve sadece tabela üzerinde kalmamalı. Aksi takdirde bir amacına hizmet etmemiş olmaktadır. Ben inanıyorum ki bizler yönetim kurulumla beraber bu çalışmaları yaparken büyük bir keyif alıyoruz. Belki zor amatör işlerin mutlaka zorluğu vardır. Ama bu ülkeye bir şeyler kazandırabiliyorsak, bu ülkenin doğru çalışması, demokrasinin doğru işlemesi konusuyla ilgili bir şeyler verebiliyorsak bu bizleri çok mutlu ediyor. Ve bu çalışmalarımızı sadece kendi içimizde değil, ülke dışında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti içerisinde, Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok sivil toplum örgütü ve siyasi partilerle beraber de yürütüyoruz. Siyasi partilerle yan yana olmak, konuşmak, fikir alışverişinde bulunmak bizi asla ürkütmüyor. Çünkü bizim doğal bir yapımız var. Karadeniz Kültür Derneği'nin her üyesi, her elemanı farklı bir siyasi görüşü olabilir. Bu bizi pek ilgilendirmez. Bizim ortak hedefimiz, ortak sevdamız Karadeniz Kültür Derneği'dir. O çatı altına geldiğimiz vakit bizim tek konuştuğumuz dernek çalışmalarıdır. Ondan dolayı da hepimiz çok mutluyuz. Kabulünüz için ben tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizi burada görmek zaten benim için de ayrı bir zevk, ayrı bir ayrıcalık diye düşünüyorum. Tabii üyesi de olduğum bu derneğin çalışmalarını ben de yakından takip ediyorum ve özellikle son dönemde sizin başkanlığınızda yapılan hızlı atılımlar ve bunun dernek adına getirdiği pozitif yönler de ayrı bir bakış açısından baktığımızda büyük bir olay. Bu konuda da ben teşekkür ediyorum sizin başkanlığınızda tabii bütün ekibimize. Karadeniz Kültür Derneği zaten bu ülkedeki en eski ve en köklü, en geniş çaplı derneklerden biri. Bu da Karadeniz insanının birbirine ne kadar tutkun ve istekli olduğunu gösteriyor. Ve yaptığı çalışmalarla da özellikle Karadeniz kültürünü burada tanıtma adına, kaynaşma adına, kendisine yaptığı üyelerde diğer kültürden gelen insanları da fahri üye olarak kabul etmesi de bu sıcaklığını, bu geniş yürekliğini gösteriyor. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'deki tanıtımları konusunda da büyük önem taşıyor. Ben her zaman için kendim adına konuşayım, kendi bakanlığım adına ve siyasi bir kimliğim açısından da konuşayım. Bir Karadenizli olarak her zaman Karadeniz Kültür Derneği'nin arkamızda olduğunu bilmek de çok önemli benim için. Bana ayrı bir güç katıyor ama aynı zamanda da omuzlarıma farklı bir sorumluluk yüklüyor. Onun için Allah inşallah bizi mahcup etmez. Her konuda sizle istişare içerisinde olmaya devam edeceğiz. Tenkitlerinizi alacağız. Aynı zamanda da başarılı olursak kutlamalarınıza da seviniriz.
Çok teşekkür.
Ülke adına da inşallah her zaman olduğu gibi katkılarınızın devamını diliyorum. Geldiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinize ve sizin nezdinizde bütün Karadenizli vatandaşlarımıza. İnşallah bundan sonra da işbirliği içerisinde devam edeceğiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, Karadeniz Kültür Derneği'nin Sayın Genel Sekreterim, bir uygulaması şöyle tutarsanız efendim bir doğal renklerimizi gösteren.
Artık kış geliyor, kış geliyor.